Hazırız. Bakalım rahat bir balkon yaşayacağız mı yoksa e, dejavular tekrar gelecek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Çok rahat gözüküyor. Gel kumrucuk. Yemler attık. Yok değil mi? Afiyet olsun. Kedileri uzak tut. Biraz geç uyandım. Durum fena değil. Tuvalet edebildim. Tek tük. Şimdiye kadar elimde sayacak kadar sinek gördüm. Bir tanesi burada. Burada rahat oturmuyor. Jet gibi. Lavaboda tek bir tane görmedik. Mutfakta bir tane. Holde iki tane. Elhamdülillah. Ne zamana kadar? Aniden kuşlar toplu halde kalktı gitti. Acep nedendir? Bir şey göremiyoruz. Allah Allah. Doydular herhalde. Duyduğunuz gibi havlamalar uzağa çekildi. Dün de böyleydi. Sürekli havlayan bir hayvan. Dün akşam gece de böyle, bugün de.
Ve bu şeyleri komşuları kabul ediyor. Veya bu millet o kadar kanıtı var yani. İstedikleri an havlatıyorlar. Evet. Bu sabahın tiyatrosu bu. Çayını bitirene kadar babam. Hiç susmayacaktır. Neye havladığını merak etmeyin. Düğmeye basarak. Uyarmak için, korumak için falan filan değil. Hazineyi şer için. Beynime bir tuhaflık oluyor. Aklım duruyor. Doğru dürüst düşünemiyorum. Vesvese, başka bir şey değil. Ne diyeyim ben? Ey belediye reisi. Yok et lan bu bok ve şamata frekans silahlarını. Gece kaç kez yaptılar.
Kapat lan, kilit vur. Bu mama dilencisinin sözde çalıştığı geceleyin büfeyi, diğer hayvan boku yayma amaçlı parktaki mekanları da yağmacılık silahları. Allah'tan korkun yok mu be? O büfe daha önce hastanenin içine dayattığı onlarca onlarca hayvan. Bütün gece baba baba baba. Büfenin önünde parazitleriyle uçuşan bok zerrecikleriyle yiyeceklerine, içindeki kantina bile öyleydi. Kaç bebeğe zarar vermişlerdir be. Ve bu kasıtlı. Çocuklarının oynadığı yerde bok yığınları. Mahkemeye geliyoruz böyle, ben uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü parkı kirletiyorlar diyorum, tam çocukların oynadığı yeri. Biz öyle bir şey yapamayız. E, biz, e... Sonra geliyoruz mahkemeden, olduğundan daha çok yeni yeni boklar çocukların oyun parkında. Yok et lan bu şeytanlığı. Özür dilerim lan dedim. Ulan demek istiyordum. Yok et lan. İlçede tek bir tane sokak hayvanı olmasın, örnek oldu. Tek bir bok olmasın. Zararları belli. Tek bir havlama operasyonu olmasın. Ceza yaz. Çünkü besbelli düğmeye basar gibi havlatıyorlar. Kaç kere buradan toplanmışlar orada. Ben bahçeye çıkar çıkmaz penceremin önünde sürekli yok et lan bu şeytanın silahlarını. Allah'tan korkun yok mu? Kaç tane ağaç var etrafta, dipleri çürümüş, talaş olmuş. Hepsi bunların eseri. Kaç tane kestin şimdiye kadar?
Senin keseceğin yok. Gönderip kestiriyorsun. Hadi şimdiye kadar bilgisizlikten diyelim. Kaç kez uyardık, kaç belge yayınladık be. Bu şeylerin bebelere, gebelere zararlarını. Kasıtla kasıtla doğum hastanesine belli olmuyor mu oradan şeytanlık? Hiç böyle takıntılı gözükmeyecektik bu sabah, lafı çevirmeyecektik hayvanlara fakat operasyonu harekete geçirdi. Çünkü kasıtlı olduğunu biliyorum. Öyle getiriyordular hayvanı penceremin dışına. Aniden böyle baskın gibi en müthiş sesle sinirlerle oynamak için. Ve zararları var bu şeylerin, yani vücut organlarına zararları var. Ses desibeli zararlı. Ayarı tam öyle. Zarar vermek için. Başka hiçbir hayvanda yok. Bu iki hayvanda. Neden? Çünkü Allah onları yaratmadı. Ders almıyor musunuz be? Ne diyor? Yaratışı değiştireceğim. Yaptı, kaç kez yaptı. Nuh tufanı neden oldu zannediyorsunuz? Veya diğer helakler. Yok edin bunları, bakın nimet yağacak. Çayım bitti. Evet, yok et bunları. Bu şeylerin arkasındakilerin de kellesini al. Cezalarını ver. Kaç çocuk düşük olmuştur. Ölü doğmuştur. Kronik hastalıkla doğmuştur. Bu şeyler yüzünden. Tahmin bile edemiyorum. Hastanede olmayanların bile apartmanda gebe diye bastırdıklarını gördüm ben. Hepsi kasıtlı. Kim lan, hangi tarikat bu büfeye ve diğer e, park işgalci hayvanlarıyla mekanlara sahip çıkıyor? Bir tarikat var arkalarında. Arkadaki boş arazinin vakıfa düştüğünden belli.
Bok toplama yeriydi. Rüzgarla apartmana gelsin diye. Arkadaki iftiracı tarafından arka apartmanda. Hepsi kasıtlı. Kapatılan bu mekanları ve o tarikatı. Müslümanlıkla hiçbir alakaları yok bunların. Cami kıblesini de temizle. Allah'tan kork. Gelmişler bana can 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 falan, Allah'ın ümmeti, Allah. Allah belanızı versin mi? Diğerleri değil mi? Onlarınki can. Diğerlerinin ve bizlerinki patlıcan mı? Kaç tane kanıt yayınlayacağım silah olduklarına dair. Evet, şimdi ne bu değişik bir sabah. E, tek bir hayvan kuyruğu görmedik. Masuma mı döndüler? Geçmişte kaldı, unutacağız değil mi? Daha dün penceremin dibinde bokları ve kabız. Tek bir bokla. Pardon, birkaç tane de burada vardı. Tek tük yedikleri şeye bağlı. Gelmişler bana uysal gösterecekler bunları. Ee, marketlerin önünde, şurada burada, metronun dibine kadar hareketsiz yatan hayvanlarla bunlar uysal. İlaçlarını vermesinler görün. Uysal mı değil mi? Bastır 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 milletin paralarıyla, vergileriyle suları, yemleri, mamaları. Tok hayvan tabii yatacak ve ilaç da var. Kesinlikle. Uyuşturucu gibi. İsrafa bak be. Geliri ne bunların? Gideri çok. Geliri var mı? Geliri sadece bu yağmacı akbabalara. Tek kuyruk demedik, bir tane kedi geçirdi. Buradan geldi yani. Bu kadar kurban verdiler, hala devam ediyorlar be. Allah Allah. Ve buna şeyi, bu buzdağının tepesi, görünen kısmı bu. Zonos'tan ölenler başka.
Ne diyeyim? <clears throat> Zarar gören komşulara bakarak Allah bizi koruyor inşallah diyeyim. Hayırlı sabahlar. Şirkete bak be.